Kuti, rupi, Kuti, rupi,
Aypa, enda, aypa, enda, hepsi birlikte kare. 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 Kuti, aypa, rupi, enda, hepsi birlikte kare. Dev kovalar.
Ay.
Çok güzel bir yer burası. Çiçekler ne güzel.
Ben ağaçları da çok seviyorum. Büyük ağaçları.
Ben de seviyorum ağaçları. Harika bir piknikti. Artık masayı toplayabiliriz. Büyük tabakları üst üste koyalım.
Küçük tabakları da üst üste koyalım.
Büyük tabaklar.
Küçük tabaklar.
Kapakları da yerleştirirsek oyun oynayabiliriz.
Bu kapak küçülmüş. Durup dururken nasıl küçülür?
Hı? <laughs> Kapak küçülmemiş. Sen yanlışlıkla küçük olanı almışsın. Bu kapağı dene Enda. Bu kapak büyük.
İşte şimdi oldu. Büyük ve küçük olanlar eşleşti.
Hı?
Keşke ben de binlerce küçük fidanı büyütsem ve burada çok büyük bir orman olsa.
Ha?
Hı?
Ha?
İşte yeni bir haber. İzleyelim hep beraber.
Kare haber zamanı. Kare haber zamanı.
Kare haber zamanı. İyi günler saygıdeğer seyirciler. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Şehrimizin kova fabrikasında kova üretimi durdu. Fabrikada tuhaf şeyler oluyor. Keçe kova fabrikasında neler olduğunu bize anlatmak için yayında.
Aha.
Keçe, orada neler oluyor? Seni dinliyoruz.
Derin Usta yanımızda. Olanları sizden dinliyoruz Derin Usta.
Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Ne yapacağımı bilemedim.
Hı hı.
Şehir sakinlerimize bundan sonra kova üretemeyeceğimizi üzülerek bildiriyorum.
Ama ne oldu da fabrikayı durdurdunuz Derin Usta? Sorun çok mu büyük?
Çok büyük. Makineler çok büyük kovalar üretmeye başladı.
Hı.
Sorunu nasıl çözeceğimizi bilemiyoruz. Biz de makineleri kapattık.
Ama bu kova gerçekten çok büyükmüş. Bu büyük bir sorun. Aslan.
Teşekkürler Keçe. Şehrimiz zor durumda. Kumdan kale yapmak ya da su taşımak isteyenler, kovayla işi olanlar ne yapacak? İkinci bir habere kadar şehrimiz kovasız kaldı.
Bence bu iş tam bize göre.
O zaman harekete geçelim.
Kuti, Aypa, Rupi, Enda. Her zaman birlikte çalışırız, birbirimize akıl danışırız. Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
Çünkü biz iyi bir takımız.
İyi günler Derin Usta. Sana yardım etmeye geldik.
Kare takımı. Şimdi içim rahatladı. Siz geldiğinize göre sorun mutlaka çözülür.
Merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız.
Ama bu kova gerçekten büyükmüş.
Acaba yine bu büyüklükte kovalar üretebilecek miyim?
Bence biraz düşünürsek bu kovayı kullanacak güzel bir yer buluruz.
Ama önce fabrikanın sorununu çözmeliyiz. Derin Usta, fabrika ne zaman büyük kova üretmeye başladı?
Ben telefonla konuşuyordum. Telefonu kapatınca bir baktım, etraf büyük kovalarla dolmuş. Ayrıca konuşurken bu resme de bakıyordum.
Bu resim nedir?
Büyük büyük dedemin resmi. Acaba büyük dedemin resmine bakınca mı kovalar büyüdü?
Bununla bir ilgisi olduğunu sanmıyorum Derin Usta.
Pekala, hadi şu sorunu çözelim.
Kare zamanı! Kare zamanı! Kare zamanı!
Dikkatle inceleme yapabileceğim bir araç gerekli. Mikroskop değil, dürbün de değil. Heh, işte büyüteç.
Bana da ölçmek için bir araç gerekli. Terazi ağırlık ölçer. Bu işime yaramaz. Termometre sıcaklık ölçer. Bu da işime yaramaz. Cetvelle uzunluk ölçebilirim. İşte ihtiyacım olan bu.
Kontrol paneli. Panelde yeşil renkli izler var. Bu önemli bir ipucu olabilir.
Düğmelerin büyüklükleri farklı.
Bu düğme büyük. Bu düğme küçük. Buradaki ayarları değiştirirsek ne olur acaba?
Büyük düğme yanıyor. Küçük olana basalım.
Hı? Yeni kova diğerinden küçük.
Karşılaştır. Karşılaştır. Karşılaştır.
Yeni kova çok küçük.
Derin Usta, bu kova büyük, bu kova küçük değil mi?
Evet ama benim ürettiğim kova bu kovadan büyük, bu kovadan küçüktü. Tam bir cetvel boyundaydı.
Büyük düğme büyük kovalar üretti. Küçük düğme küçük kovalar. O zaman bir de ortadaki düğmeyi deneyelim. Hı? Aa! Yeni kova bu kovadan daha büyük ama diğerinden daha küçük.
Ölçelim.
Bu kovanın genişliği kesinlikle cetvelden çok ama çok büyük.
Hı? Derin Usta, ürettiğin kovalar bir cetvel büyüklüğündeydi değil mi?
Evet, tam bir cetvel büyüklüğünde.
Kovaların ağızları bir cetvelden ne büyük ne de küçük olmalı.
Hı.
İşte doğru büyüklük. Bu kova tam bir cetvel. Ne daha büyük ne de daha küçük. Doğru kovayı bulduk.
Peki bu ayar nasıl değişti?
Belki makine çok büyük bir kova üretmek istemiştir. <laughs>
Çok komiksin Kuti. Makineler düşünemezler. Bunu başka biri değiştirmiş olmalı.
Arkadaşlar bunu görmelisiniz. Kontrol panelinin üzerinde de aynı renk izler vardı.
Bu iz Pengi'ye ait olmalı. Elinde de bir top var.
Ha? Pengi burada değil ama topu burada. Kahraman Kuti bütün bu olaylara neden olan şeyi buldu.
Fabrika eskisi gibi çalışmaya başladı. Şimdi de olayı aydınlatmak için Pengi'ye gitmeliyiz. Merhaba Pengi.
Kare takımı, hoş geldiniz.
Sana topunu getirdik Pengi. Bu top sana ait olmalı.
Aa, evet. Ben de onu aramak için kova fabrikasına gidecektim.
Biz de orada bulduk zaten.
Aha. Bu sabah topa öyle bir vurdum ki... Hop, top yanlışlıkla kova fabrikasına girdi. Topumu bulmaya çalıştım. Başımdan aşağı bir kova boya dökülünce top da elimden kaçtı. Üstümü temizlemek için eve gelmek zorunda kaldım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Topunla oynarken daha dikkatli olmalısın.
Küçük kova,
Büyük kova,
boy boy hepsi. Sen de boya, sen de boya.
Kelebek küçük.
Baykuş büyük. Renk renk hepsi, sen de boya, sen de boya. Küçük kova, büyük kova, boy boy hepsi, sen de boya, sen de boya.
Derin Usta, bize olanları anlatır mısın?
Merak etmeyin, her şey yoluna girdi. Pengi'nin topu yanlışlıkla kontrol düğmelerine çarpmış. Makinelerin ayarları değişmiş. Bu yüzden büyük kovalar üretilmiş. Şimdi her şey yolunda.
Üretilen büyük kovalar ne olacak?
Biz ona da bir çözüm bulduk. Bu büyük kovalara büyük ağaçlar dikip şehrimizin meydanını yeşillendireceğiz.
Bu harika bir fikir. Kare takımı yine büyük bir sorunu çözdü. Teşekkürler kare takımı.
Pengi hatasını telafi etmek için büyük kovalara küçük ağaç fidanları dikiyor. <laughs>
Kuti, rupi, Kuti, rupi,
Aypa, enda, aypa, enda. Hepsi birlikte kare. Kare.